Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim şu kadayıflı tarak tatlısı. Şöyle yüz gram kadar kadayıfım var. Bakın hepsini böyle ufaladım. Küçük küçük parçalara ayırdım. Ve hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle iki yemek kaşığı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağı. iki yemek kaşığı yoğurt. iki adet yumurta. Ve şimdi şöyle hepsini yağla beraber harmanlıyorum, karıştırıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı irmik ekliyorum. Bir yemek kaşığı pudra şekerini ekliyorum. Ve tekrar iyice karıştırıyorum. Şimdi şöyle ununu ekliyorum. Unu daha önceden elemiştim. Şöyle ikinci su bardağını ekliyorum. Şöyle üçüncü su bardağı unu da ekledim. Ve şimdi kaşığı çıkarıyorum. Elimle yoğuruyorum. Şöyle tekrardan iki yemek kaşığı un ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Tekrardan bir yemek kaşığı un, tekrar iki yemek kaşığı un daha ekliyorum. Herhalde yağım biraz fazlaydı. Şöyle tekrar bir yemek kaşığı un ekliyorum. beş yemek kaşığı tekrardan un ekledim. üç su bardağı un ve beş yemek kaşığı un. Bakın iyice hamuru yaptım. Bakın kıvamı böyle çok güzel bir hamur oldu. Şimdi yapılışına geçiyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi kadayıfın içine bir su, su bardağı öğütülmüş cevizi şöyle içine boşaltıyorum. İyice karıştırıyorum.
Ve şimdi yapılışına geçiyorum. Bakın şöyle bir tane kullanılmamış tarağı aldım ve şöyle tahtanın üzerine koyuyorum. Şöyle bir parça hamur koparıyorum. Bakın şöyle elimle bir şey biraz şey yapıyorum. Şöyle bastırdıktan sonra şöyle kadayıflı cevizli harcımı şöyle ortasına koyuyorum. Şöyle dolu dolu. Şöyle iki tarafta kaldırıyorum. Şöyle elimle iyice kapatıyorum. Bakın şöyle çevirdim. İki başını birleştiriyorum. Şöyle bir tane borcamı yağladım ve borcamın ortasına koyuyorum. Tekrar şöyle harcımı koyuyorum. Şöyle uçlarından tutuyorum ve iki ucunu birleştiriyorum. Yapıştırıyorum. Şöyle çeviriyorum. Bu şekil yapıyorum.
Bakın bütün tarak tatlılarını yaptım ve şimdi şöyle aralarına badem ekliyor, koyuyorum. yüz seksen dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum ve biraz piştikten sonra fırının ayarını düşüreceğim yüz yetmişe. Bakın henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bakın şöyle birazcık iç harcım arttı ve şimdi bunu poşete koyup derin dondurucuya kaldıracağım. Şimdi tarak tatlısının şerbetini ayarlıyorum. Şöyle üç su bardağı toz şekeri tencerenin içine boşaltıyorum. Şöyle üç buçuk su bardağı da suyu ekledim ve iyice karıştırıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Ocağın orta gözünde kaynatıyorum. Şöyle bir dilim de limon ekliyorum. Evet arkadaşlar, şerbeti ocağa koydum, kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kaynattım. Bakın kıvamı oldu. Bak köpürmeye başladı. Ve şimdi ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, tarak tatlısını fırında çıkarttım. yüz seksene ayarlamıştım. Biraz kızardıktan sonra yüz yetmişe düşürdüm. Yarım saatten fazla pişirdim. Bakın çok güzel olmuşlar. Nar gibi kızarmış. Bakın soğudu. Tatlım şerbet ılık ve şimdi şerbetini döküyorum.
Gerçekten şerbetin de kıvamı çok güzel olmuş. Tatlı da çok güzel olmuş. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sağlık, sağlıkla kalın. Hayırlı bayramlar olsun herkese.